Batucuğum, sen oraya çıkmışsın.
Efendim?
Ne yapıyorsun orada?
Mısırları bekliyorum.
Mısır mı bekliyorsun?
Evet.
Bakayım. Aa!
Şimdi mısır patlayacak.
Mısır mı patlayacak? Tezgaha çıkmışsın bak, seni yaramaz seni.
Ben altarak çıktım.
Ağ atarak çıktın. Zaten ben senin çıkmana izin vermezdim. Yaramaz seni. Çok mu merak... Ah, bana da ağ attı ya. Çok mu merak ediyorsun?
Evet, bir açsana.
Açarsan patlarsa. Sen daha önce mısır yaptın mı peki anneciğim?
Ama göremiyorum mısırları.
Göremiyor musun?
Şimdi bir açar mısın?
Açarsan patlar. Dur. Bir patlarsa ne yaparız? Bak, hiç açılmaması lazım. <gasps> Eyvahtan.
Bir patlayacak.
Batucuğum, kim istedi mısırı?
Ne?
Kimin canı istedi mısır?
Benim.
Senin mi? Batucuğum zaten Spider-Man'li bir gecelik giymişsin bakayım.
Evet.
Vay. Ama Spider-Man benim aslında, biliyor musun?
Hayır.
Benim Spider-Man. Hala olmadı mı? Olmadı. O zaman kapatalım altını. Ben istemiyorum mısır.
Ay şimdi bekle. Patlayacak.
Nasıl patlayacak?
Şimdi bak.
Nasıl patlayacak?
Duracağız. Bak. Azıcık gözleri kapatalım.
Bom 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 diye mi?
Evet, bom bom bom.
Emin misin?
Evet. Ama şuradan bir yüzümüze gelecek.
Gelir mi? Açarsak gelir. Biz açmayacağız ki.
Şimdi
Hala bekliyoruz. Acaba ne zaman patlayacak?
bir bekleyelim.
Bir bekleyelim, tamam.
Bir kafayı çalıştırıyorum.
Kafayı çalıştırıyorsun.
Çalıştırdım.
Ne oldu şimdi peki?
Şu biraz daha açmamız gerek. Şu düğmeye bak.
Elin yanmasın. Tamam, biraz daha açalım altını. Hemen açıyorum altını. Batu, mısırlar gözükünüyor. Hadi sen git, beni içeride bekle.
Ne?
Sen git çabuk, içeride bekle beni.
Neden?
İşte.
Gitmeyin falan diyor.
<laughs> Batucuğum hadi içeri.
Ben gitmeyeyim, gitmeyeyim.
<laughs> Kafanı vurdun.
Gitmeyeyim.
Kafanı vuruyorsun Batu.
Gitmeyelim.
Batu kımıldama, kafan vallahi acır.
Gitmeyeyim, gitmeyeyim, gitmeyeyim.
Git git içeri git. Çocuklar burada mutfakta durmaz çocuklar. Bir de tezgah.
Gitmeyeyim.
Ah, ah. Evet başladı.
Tamam demiştim.
Başladı. Ah. Hani?
Ay.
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 Patlıyor mu?
Dövüşüyordu.
Patlıyor mu?
Patlıyor. Bakın dövüşüyor.
Nasıl patlıyorlar Batu?
Pat pat pat.
Dönüşüyorlar mı?
Evet.
Aferin, iyi fikir.
Ay.
Düşünmüşsün. Çok iyi fikir. Dım dım dım.
Anne.
Bak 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 bak.
<laughs>
Harika. Bunun altını çok açtık mı? Batu Batu hızlandı.
Evet, çok iyi.
İyice eğil bak anneciğim.
Aa!
Mis gibi kokuttum anne.
Mis gibi kokuyor değil mi? Değişik yaptım bu sefer. Soslu yaptım Batu. Ah, ah.
Ay. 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 <laughs>
Hızlandı, görüyor musun?
Ay.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Ay.
Balık gibi yüzüyorlar değil mi?
Balık gibi mi?
Evet.
Balık gibi gözükmüyorsunuz. Bak sesine bak.
Evet.
Dışarı çıkmak istiyorlar galiba Batu bunlar.
Evet.
Sence?
Evet. Bak.
Oh, ne zaman bitecek? Hala pıt pıt pıtlıyor.
Ama çıkmak istiyorlar.
Çıkmak istiyor. Ay! Hızlandılar bunlar Batu. Batu hızlandılar. Batu tenceremiz cam olsaydı daha çok görürdük değil mi?
Evet.
Bak sese bak sese.
Anne bir
Popcorncu mu oldun? Aa! Oh! Oh! <laughs> Batu ne yapıyorsun ya?
Aa.
Bir kafanda durmuyor. Neden kafanda durmuyor? Aa, yakaladım.
<laughs>
Durdu. Oo, gene düştü. Ah Batu bitti galiba. Hadi koyalım çabuk.
Ne?
Ses kesildi mi? Emin miyiz? Hadi hemen yememiz lazım. Görüşürüz de arkadaşlara.
Görüşürüz. Aa, aklıma bir fikir geldi. Yerine de yiyoruz ya, onda da video çekelim.
Tamam çekelim arkadaşlar. Yerken de video çekeceğiz. Görüşürüz. El salla Batu. Sizi seviyorum de.
Görüşürüz. Ben de.
Sizi seviyorum de arkadaşlar.
Sizi seviyorum ben de.
Ne yapmak istiyorsun?
Bir ısırık almak istiyorum.
Patlamaya devam ediyor. Elini tencereye sakın değdirme, yanarsın. Çok sıcaktır ama Batu. Çok sıcaktır Batu. Güzel olmuş mu?
Hı?
Tamam o zaman. Hadi afiyet olsun.